Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz gibi elimdekiler, tamam mı? Babamla şuraya atmaya çalışacağız. Tamam mı arkadaşlar? Hadi gel geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi biz Irmak'la beraber bu elimizdekileri buraya atıp geçirmeye çalışacağız.
Hepiniz
Elimizdekilerin hepsiyle yarış yapacağız. Hadi başlayalım.
başladık artık.
Evet, başladık. Başla bakalım Irmak.
Baba sen başla.
Hayır, sen başlayacaksın.
Dur karış, ben top.
Tamam, tamam, ben başlıyorum.
Bir tane al baba. Hop bam.
Aha, ben atamadım.
Atamadı. Hoppa.
Aha, 1-0.
<laughs> Atamaz ki.
Attım.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir atış.
Aha, kaçırdı.
İkimiz aynı yerdeyiz.
Attım.
Attım.
Ama sanki burada bir haksızlık var. Sen buraya kadar geliyorsun.
<laughs>
Aha, kaçırdım. Aha, o da kaçırdı.
Bitiyor.
Aha, ben de kaçırdım. Aha, kaçırdım. Bırak, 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 bırak. Buraya gel.
<laughs>
Şimdi. Hop, ben attım.
Hop ben de attım.
Şimdi atamadıklarımızı bir etraftan çekelim. Bakalım dışarıda kaç tane beyaz, kaç tane sarı var. Beyazlar ve maviler benim. Sarı ve kırmızılar Irmak'ın.
Benim.
Kaç tane kırmızı, kaç tane sarı var, buraya girelim bakalım. Birinci mavi, ikinci mavi, üçüncü mavi. Yani ben tam 3 tane atmışım. Burada sarı 1, kırmızı 2, kırmızı 3, kırmızı 4. Irmak beni yenmiş bu el.
İkiyi.
1-0 önde Irmak şimdi. Bunu buradan çıkartalım.
Arkadaşlar çok kanalımız olacak.
Hadi bakalım Irmak Hanım. Al bakalım sarılarını.
Sayılarını.
Şimdi ilk sen atacaksın. Demin ben attım, şimdi sen atacaksın.
Tamam bekle arkadaşlar, bakmayın. Bakma.
Evet.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bir tane attı. Hop, ben de attım.
Hoppa.
Hop, ben de attım.
Ben iki tane aynı anda